Masada oturan iki adam yemek yemeye hazırlanıyor. Ancak etraflarını saran polis bir anda iki adamdan birini saçından yakalıyor ve itiyor. Ortalığı sakinleştirmek isteyen ocakbaşının garsonuysa polisin sert müdahalesinden nasibini alıyor. Polisin garsona attığı tokat kameralarca kaydediliyor. Görüntüler Taksim Bekar Sokak'taki bir ocakbaşından. Polis masada oturan bu adamı ise çekerek yere düşürüyor. Toparlanmaya çalışan adam daha ne olduğunu anlayamadan ikinci bir müdahaleyle karşılaşıyor ve yere düşüyor. Polis tarafından uzun süre yerde yatılı halde bekletilen vatandaşa birkaç polis aynı anda müdahale ediyor. Adam saatlerce yerde bekletildikten sonra polisler tarafından kelepçelenerek gözaltına alınıyor. Neden gözaltına alındıklarını ise o iki kişi bile bilmiyor.